Selam hanımlar beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Bugünkü menümüzde Arnavut ciğeri var. Buyurun beraber malzemeleri sayalım. Ee, yedi yüz elli gram ciğer, dana ciğeri. bir kilo patates, garnitür, bunu kızartacağım. Baharat da hmm, bir buçuk yemek kaşığı tuz, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı toz, tatlı toz biber, bir çay kaşığı da karabiber. Üzerine dökmek için de bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı da pul biber. Ciğeri baharatlarla bulayıp karıştırmak için de bir çay bardağı da unumuz. Patateslerimizi yağ koydum, ısınıyor. Patateslerimi atayım, kızarsın. Ciğeri doğrayalım. Patateslerimi aldım, kızgın yağ attım. O kızarsın. Biz ciğeri doğrayalım. Ciğerimizi doğrayalım. Biraz hafif buzlu olsun ki doğranması kolay olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Patateslerin büyüklüğünde doğrayacağız. İnanın ciğer sevmeyenler bu yöntemi de sevecek. Harika oluyor. Ben artık hep böyle yapıyorum yani. Diğer türlü sertleşiyor hani kavurmak istediğimde. Böyle çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Patatesi ne kadar büyüklükte doğrarsanız ciğeri de öyle. İster jülyen doğrayın, ister kare doğrayın, ister böyle uzun uzun şöyle. Jülyen diyorlar galiba buna. Hafif buzlu oldu mu güzel doğranıyor. Çok basit yani, çabuk da oluyor, çabuk da pişiyor. Kızartıyorsun unla beraber baharatla karıştırıp. Ben bunu yıkayacağım doğradıktan sonra. Süzülecek, ondan sonra unlayacağım. Böyle süzgece alıyorum. Ben böyle doğrayayım. Unlarken de görüşürüz. Evet hanımlar beyler, önce unumuzu tabağa alalım.
Baharatları karıştıralım böyle. Siz istediğiniz baharatı, sevdiğiniz baharatı da atabilirsiniz. Yıkadım ciğerleri ve una bulayıp böyle bir tabağa alıp en sonunda kızartacağız. Ciğeri artık hep böyle yiyeceksiniz. İnanır, inanıyor musunuz bilmiyorum ama denemelisiniz. Ciğerlerimizi unladık. Baharatlı karıştırdığım unla. Patatesi kızarttığım yağın içine atıp kızartacağım. Patatesimiz hazır burada. Şimdi bu yağı ciğerlere atacağız. Karıştırarak pişireceğiz. Böyle karıştırarak pişireceğiz. Burada da ayran aşımız var. Pişirdim. Patatesin üzerine koyacağım. Böyle karıştıralım. Her tarafı aynı olsun.
üç beş dakikaya pişiyor. Çiğ falan kalmıyor. Herhangi bir çiğlik olmuyor yani. Bakın. Böyle alıyoruz patatesin üzerine. Yağımız kızgın olacak. İlk defa yapanlar için diyorum. Ben böyle kızartayım. Serviste de görüşürüz. Evet hanımlar beyler, üzeri için tereyağıyla pul biberi de eriteceğiz. İsteyen böyle dökmeyebilir de, hani yağlı olur diye, ama güzel oluyor. Deneyin. Tereyağıyla pul biberin verdiği bir diyemedim. Güzel bir tat oluyor yani. Tereyağı eriyince üzerine döküyoruz. Eridi yani. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir de karıştırıyoruz. Hepsine geçsin diye.
Evet hanımlar beyler, Arnavut ciğerimiz hazır. Yanında da soğan, e, sumaklı soğan, maydanozlu, roka. E, size iyi seyirler, bize de afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir.